Herkese merhabalar değerli futbol severler. Ben FestySports'tan Emir. Trendyol Süper Lig 24. hafta müsabakasında Fenerbahçe Ülker Stadyumunda Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Maçı Ali Şansalan yönetecek. Fenerbahçe Trendyol Süper Lig'de 2. sırada bulunurken Kasımpaşa 8. sırada bulunuyor. Bakalım Fenerbahçeli taraftarlar maç hakkında neler düşünüyor? Buyurun gidelim. Nasıl maç bekliyorsunuz bugün?
Valla bugün bol gollü bir gözdağı vermemiz lazım Galatasaray'a. Bir 4-1, 3-0 gibi bir skor bekliyorum.
Net bir skor bekliyorsunuz.
Net, net bekliyorum. Tek korkum şu an Kostic'in sarı kart sınırında olduğundan sarı kart görmemesi ama gümbür gümbür geliyoruz.
Peki sizin de söylediğiniz gibi bir derbi öncesinde bir haftadayız ve haftaya da derbi var. Derbi hakkında görüşleriniz nedir? Düşünceleriniz nedir?
Derbide şu an formda olan biziz. Bir ivme yakaladık. Bence %70 ihtimalle Fener kazanacak. %20 ihtimalle de beraberlik diyorum. Çok küçük bir payda Galatasaray veriyorum.
Peki Fenerbahçe'nin maçı kazanması durumunda Galatasaray maçından bahsediyorum.
Evet.
Şampiyonluğun düğümünün çözüleceğini düşünüyor musunuz?
Bence Galatasaray maçını kazanırsak şampiyon diyebiliriz Fenerbahçe için. Çünkü çok güzel bir ivme yakaladık. Fener maçı için de mükemmel bir hani ilerleme olur. İvme yakalarız, şampiyon diyebiliriz.
Rüzgar arkasına alacak diyor.
Evet, rüzgarı arkamıza alırız.
Şampiyonluk yarışı hakkında Mourinho'ya ve oyunculara güveniniz nedir?
Mourinho zaten hani tartışması biraz değişik yani bizim en azından bizim milletin tartışmaması gereken bir hoca. Şampiyonluk için de bence futbolcular bu evrelerden çok geçti. Bizim avantajlı olduğumuzu düşünüyorum. Yani Mourinho tartışılmaz.
Zaten kendisi de sürekli söylüyor yani. O zaman siz de Mourinho'nun gerçekten bir special one olduğunu düşünüyorsunuz.
Kesinlikle Special One. Icardi'ye de o Crying One'ı göstereceğiz haftaya. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nasıl bir maç bekliyorsunuz bugün?
Ben bugün kazanmayı bekliyorum. 3-1 yeneceğimizi düşünüyorum, skor tahminim.
3-1 3.
4-1'miş.
Golleri kimden bekliyorsunuz?
<laughs> Golleri kadroya ben bakmadım.
Bir fikriniz yok mu golleri kimin atacağına dair?
<laughs> Kadroya bakmadım ben.
Peki Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışı şansından ne düşünüyorsunuz?
Bence bu sene alacağımızı düşünüyorum Mourinho'nun geldiğinden dolayı. Ve Galatasaray maçımızda da yabancı hakem geleceği için bence bu sene kazanacağımızı düşünüyorum ben şahsen.
Galatasaray maçına yabancı hakem atanmayacağı açıklandı.
Atamayacak mıymış?
Atanmayacağı açıklandı.
O zaman Galatasaray yine bir şike hurda bir şeyler yapar. Alır o maçı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şikesiz Galatasaray olmaz. O yüzden bu şekilde. Fenerbahçe şampiyon. Şampiyon Fenerbahçe.
Teşekkür ederim. Benim için yeterli.